Başarılı olmak için illaki çok iyi üniversiteden mezun olmak gerekiyor, yoksa çok özel eğitimler almak gerekiyor? Eğer öyleyse neden birçok insan üniversiteden veya okuldan ihraç edilmiş veya tamamlayamamış ama büyük başarılar elde etmişler? Ama birçok üniversite mezunu hiç onların onda biri kadar da başarılı olamamış. Belki şunu söyleyebilirsiniz ki onlar tutkularının peşinden gitmişler. Peki eğer öyleyse biz neden tutkularımızın peşinden gitmiyoruz? Hem yaptığımız işten haz alalım hem de iyi bir gelire sahip olalım. Eğer bu soruların cevabını merak ediyorsanız Todd Rose bunları Kara At diye kitabında çok iyi bir şekilde anlatmış ve eğer tutkunuzun peşinden gitmek istiyorsanız hangi şartlara uymanızı da çok iyi bir şekilde anlatıyor. Eğer kitabın tamamını okumaya vaktiniz yoktursa özetlenmiş videosunu kanalımızdan izleyebilirsiniz.